Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Sivas'tan hepinize selamlar olsun. Patateslerim büyüdü. Dibini kazıyorum, otunu alıyorum. Ama kazarken gösteremiyorum tabi. Yalnız olduğum için dibini kazıp otunu alacaksınız arkadaşlar. Hiçbir tane ot bulmayacağız. Ot olursa patateslerimiz, bahçemiz güzel olmaz. Hep otu olmayacak arkadaşlar. Ben bayağı bir çalışma yaptım. Patateslerim de çiçek açtı. Bir tane de kürsü geldi. Onu ne yapacağım bilmiyorum. Böyle bir çiçek açtılar arkadaşlar. Şunda da açmış. İşte böyle benim durumlar arkadaşlar. Bugün patateslerin dibini kazmalıyorum. İki sıra, üç sıra kazmaladım. İşte patateslerim de bu kadar oldu. Ekerken göstermiştim zaten, sayfamda var. Bakabilirsiniz. Nasıl ekilir. Şimdi de dibini kazıp otunu alıyorum arkadaşlar. İşte benim patatesler bunlar. Bayağı da güzelleştiler. Gübre koyamadım. Bu sefer gübre koysaydım daha da güzel olurdu. Mal gübresi koymak lazım. Patateslere çok güzel oluyor. Ama gübre getirdim ama taze gübreydi. Ben de koymadım. Hepsi de çiçeğe hazırlanmışlar arkadaşlar. Bayağı bir güzel oldular. Rabbim ne verirse. Bir avuç toprağınız olsa ekin arkadaşlar. Ekmek çok güzel. Çok mutluluk. Bak çiçeği hazır. Yani bu da çiçeği hazırlanmış. İşte böyle uğraşıyoruz. Burayı kazmalamadım daha, bakın buranın otu var. Bunları alacağız. Otlarını hiçbir tane koymayacağım. Kazmalayacağım işte arkadaşlar. Buranın hepsi yapılacak. Havada çok sıcak, bakalım. Her sabah sabah gelip kazıyor. Kazacağım yani iki üç karık e, yapıp gideceğim. Çok sıcak hava. İşte böyle arkadaşlar, böyle sıra sıra ekiyoruz. Böyle sıra sıra suluyoruz. Biz karık diyoruz böyle. Karıkların içine ekiyoruz. Suyum da çok yakın arkadaşlar. Depomuz orada. Depom orada. Bu bahçede suyum yakın. İşte bizim durumlar bugün böyle arkadaşlar.
Allah hayırlı yemek nasip etsin. Rabbim verir, sen yeter ki çalış, yeter ki yap. Allah verir inşallah. Burada da soğanlarım var. Oradan da nohutlarım vardı. Üstüne motor geçirmişler. Biraz poşet falan taktım ama görmediler mi ne ettiler bilmiyorum. Ha, biraz da köyümüzden çekelim. Ben dil alışkanlığı olmuş. Burası ilçe arkadaşlar. Sivas'ın Doğanşar ilçesi. Sakin, kimse yok. Saat yedi daha. Ben altı buçukta geldim. Şu yukarıki sarı bina okul, yurt. Burası şey, burada yurt. Okuyan çocuklar kalıyor. Başka köylerden tabii çocuklar geliyor. Bura ilçe olduğu için. Burası ya, yurt. Şurası da spor salonu arkadaşlar. Şöyle düz olup uzun olan bina. Burası da e, hastane. Hastane binası. İşte burası da e, kaymakamlık mı? Kaymakamlık binası. Şu sarı binada. İşte böyle gidiyor. Orada iki tane yan yana olan binalarda e, karakol. Askeriye yani. O ileride iki tane bina olanlar. Az ileride de şey var. Benzin benzinliğimiz var. O benzinliğin önüne de TOKİ yapılacak inşallah. Bakalım ne zaman başlanacak, daha başlanmadı. Benzinliğin alt kısmına orada bir küçük bir tepe var. Orayı düzleyip oraya yapacaklar. Ama henüz başlanmadı. Doğalgazımız da yok. Doğalgaz da gelecek inşallah. E, taşımalı doğalgaz diyorlar. Bilmiyorum işte, bakalım ne zaman gelir, ne olur. Onu da bilmiyoruz.
İşte böyle arkadaşlar, ekinler de bayağı bir çalardı. Oluşmaya başlayacak. Yavaş yavaş buğdaylar. İşte bugünkü durumumuz böyle arkadaşlar. Hayırlısı olsun hakkımızda, Allah'ım hayırlısını nasip eylesin. Benim bahçemin mevkisi de böyle işte. Bu taraf meydan ardı diyoruz. Buranın ismi Meydan Ardı. İşte böyle devam ediyor. Şu görünen yolda e, yolumuz İstanbul'a gitme yolu. Yani İstanbul'dan gelirken giderken oradan gidiyoruz. Tabi başka bir yerden de gidiyoruz ama asıl yolumuz ora. Reşadiye'den de gidiyoruz arkadaşlar, Amasya üstü. İşte durumlar böyle. Rabbim hakkımızda hayırlısını nasip etsin inşallah. İnşallah ilçemizi beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Eyvallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Sabah biraz sesim şey boğuk, kısık. Kusura bakmayın. Sabahın altı buçuğu ben bahçedeyim. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Doğanşar'dan, Sivas Doğanşar'dan, Doğanşar ilçesinden hepinize selamlar, saygılar. Eyvallah.